İttifak sağlayacak bir adaya ihtiyaç var. Yani tabii bu, bu mutlaka mutlaka Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bir ittifak sağlanan bir adayla seçime gidilirse kazanma ihtimali artar, yüksek olur.
Öyle düşünüyorsunuz değil mi? Ortak aday yani.
Ve bunun da gerekli olduğunu şahsen düşünüyorum. Ancak e, milletvekili seçimlerinde partiler zaten kendi amblemleri altında seçime gidiyorlar.
Tabii.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi kendisi seçime gidiyor. Bilmem İyi Parti kendisi gidiyor.
İyi Parti, Saadet Partisi.
Yalnız orada orada mesela Demokrat Parti oy oranını da dikkate alarak bir endişe de doğduğu için İyi Parti sıralarından seçime girdi. Böyle bir durumu kabullendi.
Son seçimde.
Son seçimde.
Ama bu seçimde ne olacağı belli değil tabii.
Ne o bilmiyoruz. Onun için önümüzdeki seçimlerde bu tip, tip ittifaklar da kurulabilir, bir şeyler yapılabilir.
Önceki seçimde olmuştu. Evet.
Ama neticede partiler kendi amblemleriyle veya bir partinin de bu genel ittifakın içinde yer almak kaydıyla bir araya gelmeleri de mümkündür.